İkinci yeni şiir akımı içinde eserler veren Terziler Geldiler ve Göğe Bakma Durağı gibi şiirleriyle tanınan şair kimdir? A. Turgut Uyar, B. Ece Ayhan, C. İlhan Berk, D. Sezai Karakoç.
Turgut Uyar son kararım.
Bence çekilin.
Evet, kararım, son kararım Turgut Uyar.
Hayır hayır, çekilin.
Efendim, çekilmiyor.
Karar verme yetkisi anlamındaki kelimenin Türk Dil Kurumu'na göre doğru yazılışı hangisidir? A. İnisiyatif, B. İnisiyatif, C. İnisiyatif, D. İnisiyatif.
İnisiyatif son kararım.